İsmim Zeki GÖNDEN, elektronik mühendisiyim. Yaklaşık 6-7 yıldır spiritüel alemle ilgileniyorum. Reiki Master'ım. Reiki 1, 2 ve 3. seviye ve eğitmenlik seviyesi eğitimlerini veriyorum. Duru görü eğitimleri veriyoruz, 3 modül. Duru görü nedir? 5 duyu organının ötesinde görme yeteneklerinizi geliştiren bir teknik ve eğitimdir, eğlencelidir. Onun dışında bireysel seanslar yapıyorum. Bireysel seanslarda öncelikle enerjisel olarak uzaktan ya da birebir çalışmalar yapıyoruz. Arkasından enerjisel olarak çalıştığımız danışanlarımızda ortaya çıkabilecek olan bir takım inançlarla ilgili ya da travmatik durumlarla ilgili kısmı Theta Healing tekniğiyle şifayı tamamlamaya çalışıyoruz. Reiki evrenin enerjisidir. Rei evren, ki enerji demektir. Hepimizin fizik bedeni olduğu gibi bir enerji bedeni vardır. Ve bu enerji bedeni evrenin enerjisiyle dilediğimiz anda beslemek istiyorsak Reiki eğitimini almamız gerekiyor. Bu Anadolu'da el verme diye geçen, bizde de uyumlama ile gerçekleşiyor. Reiki'nin 3 seviyesi vardır. Reiki birinci seviyede kendinize çalışırsınız ve kendi enerji bedeninizi dengelersiniz. Çakra dediğimiz enerji bedeni merkezleri vardır. Çakra dengeleme işlemi yapılır. İkinci seviyede yakınınızda olmayan, uzakta olan insanları da şifalandırmaya yarayan 3 tane sembolü kullanarak uzaktan şifa yapma yeteneği kazanırsınız. Reiki 3. seviyede psişik ameliyat dediğimiz imajinasyon olarak yapılan bir ameliyattan bahsediyoruz. Bir takım semboller kullanılır. İmajine olarak bir ameliyat gerçekleştirilir. Üçüncüde bunu öğrenirsiniz. Artık ben bunun eğitimini vermek istiyorum derseniz eğitmenlik eğitimi alıyorsunuz. Duru görüde de duru biliş, duru hissediş, duru işiti gibi alt kolları olan tamamen teknik bir eğitim. Herhangi bir özelliğe sahip olmanız gerekmiyor. Çünkü tüm insanlarda bu özellik var. Sadece aktive edilmesi gerekiyor. Basit tekniklerle günde 15-20 dakikanızı ayırarak alandan bilgi okuma dediğimiz yeteneğe 3-4 ay içerisinde kavuşabiliyorsunuz. Tabii öğrenciden öğrenciye de bu hız değişebiliyor ve ayırdığınız zamana göre değişebiliyor. Çok boyutlu şifa çalışmalarında kişilerin var olan fiziksel rahatsızlıkları ile ilgili çalışıyoruz. Uzaktan şifadır, bir ya da birkaç seans gerekir. Ama güçlü bir çalışmadır. 5. yoğunluk frekansının kodlarıyla çalışıyoruz. Bunun akabinde de vücuttaki bu hastalığın oluşmasına sebep olan inançlarla ilgili de Theta Healing tekniğiyle yolumuza devam ediyoruz ve şifayı sağlamaya çalışıyoruz.